NATO nedir? bin dokuz yüz kırk dokuz yılında kurulan NATO'nun resmi metinlerde amacı Sovyet tehdidine karşı üye ülkeler arasında ortak bir savunma oluşturma olarak ifade edilir. Fakat bunun ötesinde yetmiş bir yıllık tarihinden anlaşılacağı üzere NATO, A B D'nin NATO'ya üye ülkeleri denetiminde tutmak ve bağımsızlık hareketlerini yok etmek amacıyla kullandığı bir yapıdır. Türkiye'nin NATO'ya girmesiyle Amerikan Gladyosu Türkiye'ye girmiştir. Türkiye on sekiz Şubat bin dokuz yüz elli ikide resmen NATO üyesi oldu. Aynı yıl doğrudan Genelkurmay'a bağlı bir Seferberlik Tetkik Kurulu kuruldu. Daha sonra adı Özel Harp Dairesi olarak değiştirildi. Gladio ilk olarak bu yapı üzerinden örgütlenmeye başladı.
Niçin istiyorsunuz bu parayı dedim. Özel Harp Dairesi için dendi. Ee, ben öyle bir kuruluş duymadım dedim ve duymamıştım. Şimdiye kadar Amerikalılar e, bunun masrafını karşılıyorlardı. Bu yıl kestiler dediler. Peki bu kuruluş nerede oturur dedim. Amerikan Askeri Yardım Binası'nın bir kanadında dediler. E, peki ne yapar bu kuruluş dedim. Efendim dediler, bu kuruluş Türkiye'nin bazı bölgelerinin işgale uğraması durumunda bir yeraltı faaliyeti başlatabilmek için bazı vatanseverleri ömür boyu görevlendirir dediler. Ve bir takım gizli silah depoları bulunur.
Gladio'nun diğer ayağı ise Komünizmle Mücadele Dernekleri üzerinden örgütlendi. Fethullah Gülen bu derneğin hem İzmir hem de Erzurum şubesinin kurucuları arasında yer almıştı. Peki NATO'nun suçları nelerdir? NATO'nun tezgahladığı bin dokuz yüz yetmiş bir darbesiyle ordudan bin beş yüz Atatürkçü NATO karşıtı subay tasfiye edilmiştir. Tam bağımsız Türkiye amacıyla yükselen Gençlik ve Halk Hareketi hapislere atılarak bastırılmaya çalışılmıştır. bin dokuz yüz seksen darbesi darbe anında C I A Türkiye Masası İstasyon Şefi Paul Henze'ye iletilen istihbarat mesajında söylendiği gibi bizim çocuklar tarafından yapılmıştır. doksanlı yıllarda Muammer Aksoy, Çetin Emeç, Bahriye Üçok, Uğur Mumcu gibi Amerikan emperyalizmine karşı çıkan Atatürkçü aydınlarımıza faili meçhul suikastler tertiplenmiştir. A B D'nin bölge planlarını bozan Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Eşref Bitlis'in uçağı düşürülmüştür. Madımak, Kahramanmaraş, Gazi Mahallesi, Başbağlar gibi etnik ve mezhepsel ayrılık yaratmayı hedefleyen katliamların ve provokasyonların arkasında Gladio vardır. Türk ordusunun ve milli direncin kalelerini etkisiz hale getirmek için Ergenekon, Balyoz gibi kumpas davaları A B D'de kararlaştırılmış, FETÖ ile NATO'nun eşgüdümüyle uygulanmıştır. Türkiye NATO'nun hedef tahtasında. İki somut olay Türkiye'nin NATO içindeki durumunu, Türkiye'ye gösterilen muameleyi gözler önüne seriyor. bir Ekim bin dokuz yüz doksan ikide Ege'de gerçekleştirilen bir NATO tatbikatı sırasında U S S Saratoga uçak gemisinden atılan iki adet füze Türk zırhlısı muaveneti vurmuştur. Saldırıda beş askerimiz şehit, yirmi iki askerimiz ise yaralanmıştır. sekiz on yedi Kasım iki bin on yedi tarihlerinde Norveç'te gerçekleştirilen başka bir NATO tatbikatında ise tatbikatın karşıt kuvvet ülke liderleri içerisinde Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan gösterilmiş ve Türkiye açık bir şekilde tehdit edilmiştir. NATO'da veto hakkımız gerçekten var mı?
Veto hakkı kağıt üzerindedir ve hiçbir hükmü yoktur. Türkiye on beş Temmuz darbe girişimine karşı veto hakkını kullanabilir miydi? İncirlik üssünden kalkan ihanet uçaklarını veto ederek durdurabilir miydi? P K K P Y D'ye verilen tonlarca silah ve cephaneye veto hakkı ile engel olabilir miydi? Veto hakkı NATO'cular tarafından sahneye sürülen bir aldatmaca ve iyi niyetine rağmen Türkiye'nin gerçeklerini göremeyenlerin ürettiği bir yanılsamadır. NATO'dan çıkarsak zayıflar mıyız? Kıbrıs Barış Harekatı'nda Türkiye A B D ambargosu ile karşılaşmış ve bağımsızlığın önemini çok iyi anlamıştı. Dolayısıyla NATO'dan çıkmak milli savunmamızı zayıflatmak bir yana önündeki engelleri kaldırarak güçlendirecektir. NATO kurulduğu günden bugüne Türkiye'yi esir almaya çalışmaktadır. NATO'dan çıkmak bağımsız bir Türkiye için zorunluluktur. Ülkemizin birliği ve beraberliği, milletimizin güvenliği için Türkiye NATO'dan ayrılmalıdır.